Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox Brookhaven'da nasıl pomni olacağınızı göstereceğim. Bak, ne yapıyorsun sen? Kayıttayım şu an. Ha. Buraya Digital Circus yazıyorsunuz ve burada çıkıyor. En iyi yüzden bulmaya çalışacağım. Şurada. Aha. Bulduk arkadaşlar. Tamam, bu şakaydı. Bunu seçmeyeceğim. Bu nasıl? Yüzüm yok. Bu olmaz. Buna kadar manyak hiç olmuyor. Dönü ağzına. Tamam, düzgünü. Videomuzu düzgün yapalım. Heh. Şimdi böyle bir yüz alabiliriz. Mesela beyaz yapalım. Pek iyi olmadı gibi ama saçını yapacağız. Yok, saçı değil, şu sileceğiz saçı. Ha, şimdi çok iyi oldu. Vücudu sonra yapacağız. Buraya Pomni yazacağız. P nerede? P Pom Ni. Ha. Pomni yazamamışım. Çıkması lazımdı. Tekrar deneyelim. Pomni. Yine aynı şey. He, böyle çıkmıyor. O zaman buraya Digital Circus yazacağız. Digital Circus. Heh. Heh, çıktı. Çıktı. Çıktı.
Bye bye. Ay.